Oğuz, bir muhabbet var. Korkakların sporuyla cesaretlerin sporu diye. Yani Amerikan futboluna bir sataşma var. Sanırım onlar da korumalık olduğu için onlara korkak diyorsunuz.
Evet. Evet, yani bu lafın da arkasındayız. Ee, bizde gördüğünüz gibi hiçbir korumalık yok. En fazla bir milimetrelik hani sünger şeyler olabilir. Ee, onun dışında hani plastik bir kaplama yok. Herhangi bir e, darbeden koruyacak. İnsan vücudu hariç hiç, hiçbir şey yok. Yani biz sahada işte kemiklerimiz vücudumuzdayız. Onların kaskları, korumalıkları var.
Onlar da korumalık. Evet, ben hatta e, birçok rugby yaralanması gördüm internette ve çevremdeki oynayan arkadaşlarımla. Muay Thai'den bile, Muay Thai'de biliyorsunuz diz dirsek yaralanmaları çok olur. Onun daha fazla katı e, kaş açılmaları, göz açılmaları oluyor.
Evet.
Bir yere fatura var.
Gel. Para var mı? Ah. Dur. Bir daha. Dişini sıkar. Tamam. Bu kadar düzeldi.
Güzel lan işte.
Şişecek. Bir daha yapayım.
Hocam sen boksördün değil mi zaten?
Ee,
Tamam ya, sen onu halledersin.
Kardeş tamam. Ya bu işin bence tozunu toprağını yutmazsan, yani bu şekilde zaten bu maçta sık olan bir olay. Ee, alışamazsın, başarılı olamazsın. Zaten daha çok baktığınız vakit boksta da olsun, diğer dövüş sporlarında olsun her şey antrenmanda gerçekleşir. Maçta olduğu vakit panik yapmazsın. Burnu kırıldı. Zaten çatırt diye kendi de duydu, düzeldi. Orada. Şişecek. Yanlardan buz yapacak şimdi.
Evet, antrenmana devam.
Sen ne diyorsun?
Devam, devam.
Antrenmana devam. Bravo.
Evet, Amerikan futbolundan en büyük farkı bu. Hastaneye gitmek ister misin?
Estağfurullah kardeşim, ne demek.
Ha, götüreyim seni.
Kardeş oraya buz yapman lazım.
Yok lan yok, bir şey yok. Güzeldi değil mi o?
Kardeş. Kardeş düzeldi. Şişecek. Hafiften de yamuk gibi duracak. Biliyoruz zaten düzeltmeye kalkarsan şimdi orayı kırıp tekrardan düzeltmeleri lazım. Ama buz yapmazsan şişecek. Komple buraya vurur mosmor. Buz vurur.
O zaman Mediko'dan hemen biri buz alsın.
Tamam.
Şey bir de yarık var.
Ora kapalı da gel beraber şey gidelim.
Mediko'dan.
Bir de şey var.
Kesik var değil mi?
Çok az, ondan bir şey olmaz.
Geçen Mediko'dan aldıydı biri ya.
Ama duy şey yap.
Olcan.
Soğuk su var. Biraz soğuk su dökelim, buz da gelsin. Burnuna soğuk su dökelim.
Tamam, ben devam etsem bir şey olmaz değil mi?
Kardeş bence bir buz yap az yani, çünkü yatarken çok ağrır başın. Gerek yok. Bir de şimdi şey var ya, pandemi falan, hastaneyle falan uğraşma hiç gerek yok.
Doğru.
Yani az önlemini al, bu kadar da rahat bırakma.
Tamam Olcan sen gel lan.
Kardeş baksa da yapacak hiçbir şey yok. Senin oraya buz yapman lazım. Hiç gidip de vakit kaybetmiyor. Tık diye sesi sen duydun. Yani bu hafiften olacak. Çok düzeltmek istiyorsan da ameliyat. Yani boş boşuna yekten söyleyeyim uğraşma. Senin burnun düzeldi şu anda. Yanında kimse çatır diye ses geldi. O burnun düzelme sesiydi kardeş.
Diğer türlü ameliyat olman lazım ya da kırıp tekrardan düzeltecekler. O da şeyle kırıyorlar.
Üçünü öyle, üçünü öyle yaptır. Ne olacak? İki farklı boyut olsun.
Penseyle. Hiç gerek yok. Demir sokuyorlar iki tane, penseye girip düzeltiyorlar. Ama buz yapışıyor.
Ya genelde çapraz bağ sakatlıkları oluyor. Yüzde kaş açılması oluyor. Yüzdeki sakatlıklar hani kolay düzelebilecek sakatlıklar oluyor. En kötü sakatlıklar çapraz bağ gibi sakatlıklardan dolayı oluyor. Ya bu bunlar rugby'nin parçası. Herkes burada antrenmana kendi riskini alarak geliyor. Ya bunlar oluyor oyun içinde. Hani çok sıkıntı olmasaydı oyuna da devam edebilirdim sanırım. Şu an nefes alamadığım için devam edemiyorum. Yok, normalde maç esnasında devam edilir. Hepsi rugby'nin bir parçası yani. Oyunu böyle seviyoruz.